Herkese merhaba arkadaşlar ben Tahto Arkadaşlar bugün Minecraft karakterlerini Gerçek izlerine bakacağım Ben çok heyecanlıyım İlk olarak 4 kola bakacağım Acaba 4 kol 4 kol mu lan Yok deme Minecraft boyu en iyi başkanı fakir başkanımıza bakacağım Sonra da güzeller güzeli Barbie <laughs> Elinde bıçak olan Baldi'ye Bu sefer çubuk yok lan <laughs> Muhteşem kazdı görem komiseri. Ve arkadaşlar rüzgara bakacağız. Bakalım bu karakterler nasıl? Zardalya like, kanalımıza abone, kanalımıza abone olun bilir videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Kanalımıza abone ol. bilir mi videomuzu beğenirseniz Ben çok mutlu olurum. Yine Johnny ekibini almış görmüşsünüz. Tavuk da var. Yani zombi de var. Johnny de var kere o tavuk değil. Zombi de değil ben de Johnny. Ben Johnny evet de. Tavuk iş adamı tavuk. Zombi iş adamı zombi. Ben Johnny. Tamam canım bir dahakine öyle derim ya. Hala senin elinde niye enjektör yani? İğne valla. Çünkü iğne yapılması gerekenlere iğne yapacağım. Hala kanala burnum ben de iğne yapacağım la. Ya, atmazsan, becim, la psikopat mısın bizi la. Gut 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 gut. Evet doğru söylüyor tavuk. Benim patronum haklı. Tavuk cidden bunu mu dedin mesela? O zaman tavuk sana da yazıklar olsun da. Verdi mi? Ne sen, akıllı sendin? Sen de şu an Neyse ilk olarak akışır. Dur kalın bakalım. Bakın buraya karakterin gelecek. Hadi kalıyorum nasıl? Aha dört kalın yanına geldi. Ana tavuk gelmiyor mu lan? Tavuk kalbini kırdın. Özür dilerim çikolata al. Alman çikolata salla. Alman çikolata olursa barışacak mı? Yok barışmaz da ben istiyorum. Canım çekti. Patronum ne dersin? Ula. Anladık da anladık. Dur kola bak arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Dur bayağı kaslı ve güçlü gözüküyor. Bakın arkadaşlar gerçek hayatta. ara. gerçek hayatta da öyle la. Ana arkadaşlar görüyorsunuz ya. Böyle göğsünü germiş. Ve diyor ki ben gelen kim gelirse gelsin onu yenerim diyor arkadaşlar. Dur resmen. Dur kola seni yenerim. Hihihihi ha mı? Ne ediyor lan Dur an? Beni yenerdin ben ona saldırmam. Ama belki beni yeneme. Şuradakine geçelim en Sırada arkadaşlar Minecraft modu şirinin başkanı Fakir var. Dostum başkan olmuşsun. Dostum evet ya başkan oldum ya. Çok teşekkür ederim. Ne demek dostum yani seni bu güzel görevinde başarılarını devamını diliyorum. Arkadaşlar eğer siz de okula gidiyorsanız çok çalışın. Derslerinize çok iyi bakın ve başarılı olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepiniz çok akıllı, müthiş, harika insanlarsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bakalım arkadaşlar fakirin başkan kalbini nasılmış. Vay be şekil şu kız duruyor baksanıza. Fakir idi alalım mı la? Nereye alacaksınız la? Harbiden fakir de biz bekliyor bak mı? Benim ekimde bırakın la. Fakir dostu var sayı. Fakir sakın akatın. Aman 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 aman. Hakkı şekeriz fakir. İşinin gücünü yapıyor yani. Ellemeyin fakir. Gelin buraya buraya gelin ya. Ellemeyin fakir makir ellemeyin ya. Tamam be geliyoruz. Arkadaşlar sırada Barbie var. Barbie çok güzel bir kadın. Çok güzel bir hanımefendi. Biliyorsunuz ki yani kız görüyorum. Keşke benim de Barbie gibi bir eşim olsa ya. Haklısın mı? Ha, ama zengine daha çok yakışıyorlar. Harbi zengine daha çok yakışıyorlar ya. Barbie dostum Kanka olur ya ben? Bu sefer nasıl fotoğrafımı buldun bakalım tatlı. Bu sefer gayet iyi bir fotoğrafını buldum Barbie. Şimdi bunlar da görecek. Bunlar değil. Muhteşem harikalar diyecek. Tamam beyefendi öyle diyelim. Görüyoruz be bana. Bakalım arkadaşlar Barbie gerçek hayatta nasıl? <laughs> Oo görmüş gibi böyle bir fotoğrafı var arkadaşlar Barbie'nin. Baya güzel. Baya iyi bir elbise var arkadaşlar. Barbie de gerçek hayatta böyle. Şaşa kaldı. Pardon şaşa kaldı. Harbiden de çok güzel bir fotoğrafım mı bulmuşsun? Ben bunu Instagram'a koyayım. Ne? Ada Barbie bu fotoğrafı bilmiyor musun? Yo bir sürü fotoğrafım olduğu için bunu da yeni yeni gördüm yani. Yani kaliteli bu toplamda toplamda 17 milyon tane fotoğraf var. Harbi ne diyorlar bana? Diyor diyor bu ne diyorlar? Harbi dedi. Üçümüzde ne diyorlar bu dedikler? Ha bal böyle enjektörle. Ne sen psikopat mısın ya? Bal diye Elinde bıçak var. Bıçak çok tehlikeli. Artık onlarla çocuk doğrayacağım. Sizi de doğrayacağım. Gelin bakalım küçük kadınlar. Ne diyorlar? Çocuk adam diyorlar. Gönlü uzun. Gönlü. Gönlü. Ben sana birini gösteririm la. Abuk, kim kimi doğuracak. Asıl ben seni ışın kılıcıyla mahvedeceğim. Hatta birazcık da bu kılıçla mahvedeceğim. Bu harika kılıçla seni mahvedeceğim. O bu kılım. O bu, o Birazcık da kazmayla dayak yapalım. Kazma gibi adama kazma yakışır. Al bakalım. <laughs> arkadaşlar sizce baldi yenebilir miyim? Roma kısmına yazın bakalım arkadaşlar. Şöyle al bakalım birazcık daha baldi. Şunu al. Bunu da al bakalım. Şöyle mermi doldurayım birazcık. Al bakalım seni böyle yeni. Baldi yendim ya. Yine bak. Elimde bıçak var böyle doğrayacak. Sen kimsin? Bizi doğruya bastırıyor. Sen kimseyi doğruya bastırıyor. Bir kere bıçak çok zararlı. Kesinlikle öllemememiz gerekiyor. Adam doğru söylüyor. Patron doğru söylüyor. ha. Sen papağansın, her gün papağansın. Bakalım arkadaşlar Baldi gerçekten... Bu ne lan? Hayatım sıkıntı yeni yeni saçları çıkıyor. Burası mı baldi ya? <laughs> ya vesikalık fotoğraf gibi fotoğraf. <laughs> ya. Bu nasıl bir foto? Gözlere bak arkadaşlar böyle, böyle böyle kocaman gözleri var. Yani bazılarının gerçek hayatı kay böyleymiş. Sıralı o zaman kaslı Kerem komiseri e geçelim ya. Bu aman ya. Kastı Kerem komiseri e bu enjektörle protein verdi. Tony niye uyduruyorsun ya? Uydurma öyle şey bir şey yok ya. Ne proteini falan ya. Ben asla kaslarımı şişirmedim. Ben bunları emekle yaptım. Eme yani Kerem bu Johnny ya ne beklersin? Bir Johnny demek. 300 bin demek. Ne diyorsun sen gene? Ne ne diyor ya? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaslı kerak yok. Böyle baksanız arkadaşlar kollarına. <laughs> ne kadar büyük ya. Yani bir bana bakın bir ona bak ona. Acaba ne zaman bir kerak konser gibi kaslı kollar. Abi bir O zaman arkadaş bakalım kaslı gören gomizel nasıl? Çok meraklı. Oha arkadaşlar görüyoruz çok kaslı ya. Vay be. Arkadaşlar Kerem komiser yine çalışıyor ya. Yine ama yorulmuş galiba ağacın gölgesinde oturmuş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı iyi. Ara arkasında da şerelde su fıçkayası var arkadaşlar. Çok iyi. Ana top mu var lan orada? Yok Abdurrezzak dedemin topu. Abdurrezzak dedenin topu mu? Ya değil ki uydurdu. Ya yani ne uyduruyor ya? <laughs> biz kaba patron uydurursa ama uydur la. Tabi tabi. <laughs> yani Kerem komiser arkadaşlar bayağı kaslıymış harbiden gerçek hayatta da. Şu burada da da. Siz de çok çok çalışın. Böyle bir kaslı olun. Her gün oturup oturup duruyorsunuz ya. Haklı arkadaşlar. Hadi biz de kalkıp hemen böyle spor yapıyoruz arkadaşlar. Siz de sporunuzu yapın arkadaşlar. koşun dışarıda oynayın ama dikkatli oynayın. Tamam mı arkadaşlarım? Dışarı çıkın. Bu olayla arkadaşlar Sırada rüzgar var. Rüzgar. Senin gerçek hayatı bakacağız. Bakalım gerçek hayatı nasıl? Tahminlerinizi alalım bakalım nasıl? Tahminim. Tahminimin olmasıydı. Ara bu nasıl felsefe la? Kafayı mı yedinler? Sen? sen ne diyorsun pek? Patron. Ne dersin? Ula. Yine tavuğa gireceğim. Tavuklar özür dilerim. Daha iyi la. Tavuk senin fikrinde la. Bunların bir fikri yok ya. Kıt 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 Ne? Hanama, kutu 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 da diyor. Neyse biz geldi oynamadık. Patron ne dersin oğlum? Tamam o tamam ya. Evet, işte bakalım hadi paravanı at boş durma. Ne? boş mu la ben? Neyse arkadaşlar bakalım görmüş olduğunuz gibi bayağı rüzgara geldik gel, gel. artık hala nasılmış arkadaşlar? Ana lan, bu ne? Ana Şu mi oluyor lan rüzgar? Bu ne? Ana hayır arkadaşlar tacı kafasında o arkadaşlar gelmiş onun gibi rüzgar da gerçek hayatta geldi böyle ama birazcık küçük hal arkadaşlar yani rüzgarlarla büyüdü artık ya kocaman oldular ya yani bakıyoruz, baksanız seni geçecekler uz uz uzuyorlar ya valla helal olsun başka bir şey diyemem iş adamı olsun ama benim gibi kimse olamaz. Çünkü ben müthişim aynısız gibiyim arkadaşlar. Öyle olsun da öyle olsun. <laughs> ya, yani bu videoda gerçekten böyle arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim mi be ne Bence. Sonuna gelelim. Patronum ne der sonra? Benim patronum. Evet o. Tamam o olsun o olsun ya. Arkadaşlar o zaman videonun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi hiç videomuzu beğenmesin hadi tamam mı? Bunları yapmayı kesin ama kesin unutmayın. Ve o da abone ol, like attım yazdır mısınız eğer? Size de atacağım. Hem de çok büyük kal. O yüzden yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios. An